Herkese merhaba. Bugün bir şirketin gerçek değerini anlamak için profesyonellerin kullandığı en güçlü araçlardan birine, yani FD bölü FVÖK oranına derinlemesine bir bakış atıyoruz. Şöyle bir düşünelim. Bir hisseye yatırım yapacağımız zaman ilk baktığımız şey ne oluyor? Genellikle fiyatı, değil mi? Peki ya o gördüğümüz fiyat bize şirketin gerçek değeri hakkında tüm hikayeyi anlatıyor mu gerçekten? Çünkü o çok popüler, her yerde duyduğumuz fiyat bölü kazanç gibi oranlar var ya, bazen yanıltıcı olabiliyorlar. Şirketin finansal sağlığını olduğundan çok daha iyi veya çok daha kötü gösterebiliyorlar. İşte tam da bu noktada işin profesyonellerinin, yani analistlerin ve büyük yatırımcıların güvendiği daha sağlam bir gösterge devreye giriyor. FD bölü FAVÖK oranı. Peki bu oran en basit haliyle ne anlama geliyor? Şöyle düşünün, bir şirketi bugün satın alsaydınız, o şirket sadece kendi ana işinden kazandığı parayla bu yatırımınızı kaç yılda size geri öderdi? İşte bu oran tam olarak bu sorunun cevabını veriyor. Ve burada akılda tutmamız gereken altın bir kural var. Aynı sektördeki şirketleri kıyaslarken FD bölü FAVÖK oranı ne kadar düşükse o şirket piyasada o kadar ucuz olarak görülür ve potansiyel bir yatırım olarak o kadar cazip hale gelir. Peki, tamam da bu FD ve FAVÖK ne anlama geliyor? Bu harflerin arkasında ne var? Gelin şimdi bu formülü parçalarına ayıralım ve içindeki mantığı daha iyi kavrayalım. Firma değerini bir ev satın almak gibi düşünebilirsiniz. Harika bir benzetme bu. Sadece evin etiket fiyatını ödemezsiniz, değil mi? Eğer evin üzerinde bir ipotek borcu varsa o borcu da üstlenirsiniz. İşte firma değeri de tam olarak bu. Şirketin piyasadaki değeri artı omuzlamanız gereken tüm net borçları. Hesaplaması da aslında oldukça basit. Önce şirketin piyasa değerini buluyoruz. Yani hisse fiyatını toplam hisse sayısıyla çarpıyoruz. Sonra şirketin toplam borçlarından kasasındaki nakit parayı çıkarıp net borcunu buluyoruz. Son olarak bu iki rakamı topladığımızda karşımıza şirketin gerçek satın alma maliyeti, yani firma değeri çıkıyor. Gelelim FAVÖK'e, yani faiz, amortisman ve vergi öncesi kâra. Bu terim biraz karmaşık gelebilir ama mantığı çok net. FAVÖK, bir şirketin sadece ve sadece ana faaliyetlerinden, yani asıl işinden ne kadar para kazandığını gösteren en saf kâr rakamıdır. Bütün o muhasebe oyunlarını, vergi durumlarını, finansman giderlerini denklemden çıkarır ve bize net bir şekilde şirketin operasyonel performansını gösterir. İşte şimdi iki parçayı birleştiriyoruz. Şirketin toplam değerini, yani firma değerini alıp şirketin ana faaliyetlerinden elde ettiği saf karına, yani FAVÖK'e bölüyoruz.
Harika. Formülü anladık, hesapladık ve elimizde bir sayı var. Diyelim ki sonuç 7 çıktı. Ne olacak şimdi? Bu 7 tek başına ne ifade ediyor? Aslında hiçbir şey. İşte işin sanatı da tam burada başlıyor. Bu rakamı doğru yorumlamak. Unutmayın, bu oran tek başına anlamsızdır. Anlam kazanması için mutlaka bir karşılaştırma yapmak gerekir. Mesela aynı sektördeki en büyük rakibiyle veya şirketin kendi geçmiş yıllardaki ortalamasıyla ya da içinde bulunduğu sektörün genel ortalamasıyla. Yalnız küçük bir not, geleceğe parlak görülen, hızlı büyüyen şirketlerin oranları genelde biraz daha yüksek olur, bu da gayet normaldir. Şimdi bir de profesyonel bir ipucu verelim. Bu değerleme oranları ekonominin genel durumundan, özellikle de faiz oranlarından doğrudan etkilenir. Genel bir kural olarak ülkedeki faiz oranları yükseldiğinde şirketlerin bu tarz değerleme çarpanları genellikle aşağı doğru baskılanır. Mesela diyelim ki ekonomide faizler %15 seviyesinde. Yani paranızı risksiz bir şekilde %15'e yatırabiliyorsunuz. Böyle bir ortamda kabaca bir hesapla 100'ü 15'e böldüğümüzde çıkan 6.66'nın altındaki bir FD bölü FAVÖK oranı yatırım için makul bir seviye olarak kabul edilebilir. Gördüğünüz gibi ekonomik koşullar yatırım kararlarımızı doğrudan şekillendiriyor. Peki, şimdi en başa dönelim. Madem bu kadar uğraşıyoruz, neden her yerde karşımıza çıkan o meşhur fiyat kazanç, yani F bölü K oranını kullanmıyoruz? FD bölü FAVÖK'ün asıl üstünlüğü nerede? Sorun şurada. F bölü K oranı net kar dediğimiz bir rakama dayanır. Ve bunun net kar, şirketin ana faaliyetleriyle hiç ilgisi olmayan şeylerden çok kolay etkilenebilir. Mesela şirket bir arsasını satar, bir kerelik devasa bir gelir yazar veya kurdaki bir dalgalanma karı uçurur, bunlar F bölü K oranını tamamen yanıltıcı bir hale getirebilir. Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Bakın, FD bölü FAVÖK şirketin borcunu da hesaba katarak resmin bütününe odaklanır. F bölü K ise sadece hisse senedi değerine bakar ve şirketin borcunu tamamen görmezden gelir. En önemlisi FD bölü FAVÖK operasyonel performansı ölçerken F bölü K oranı tek seferlik aldatıcı kazançlardan çok kolay etkilenebilir. Özetle, eğer bir şirketin finansal sağlığına daha derinlemesine bakmak, operasyonel gücünü anlamak ve borçluluk yapısının gerçek değerini nasıl etkilediğini görmek istiyorsanız, FD bölü FAVÖK sizin için vazgeçilmez bir pusula olacaktır. Artık elinizde bir hissenin sadece fiyatına değil, bir şirketin gerçek değerine bakmanızı sağlayacak güçlü bir araç var. Peki, bu yeni bakış açısıyla ilk olarak hangi şirketin perdesini aralayıp gerçek değerini merak ediyorsunuz?